Ne örüyorsun? Şu kuru gelinlerin de bir çocukları olsa da mutlu oluverseler. Evlerinde hiç huzurları kalmamış. Benim bile 5 tane var.
Topal Ali türbeye gidin der, başka bir şey demezmiş.
Aman boş verin, susun.
Ümmücük yenge de öyle. Ağlar, sızlar, türbeye gidin dermiş.
Bebiş halam da türbeye gidin dermiş.
Evlerinde tatlı ekmek yiyemez olmuşlar.
Günaha girmeyin, dedikodu yapmayın.
Kocama sormadan yapamam. Kocam evde olsaydı izin verir yapardım. Yani.
Kibar konuşma.
Kız komşular ne örüsünüz?
İyi, sen nasılsın?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk da vallahi bir dedikodu ediyorsunuz, ben ta oralardan duydum.
Yok be.
Aa, duydum hepsini.
Olanları konuşuyoruz burada.
Gerçi o kuru karılar var ya, Allah ne şirretler ne şirret. Kız geçen gün çeşme başında var ya beni bir yakaladılar saçımı.